Avukat demiştin ya... ...bizim Mustafa'ya söyledim... ...yarın öbür gün haber getirecek. Dudak boyasıyla başörtü yollamış bana. Ne yaptın? Ne yapacağım? Arkalarına baka baka gittiler. Dün de evi bastılar kaynımla. Sonra da laf dokundurdu Eltin. Nasıl yani? Ne bileyim. Duymadık sen mi diyor. Neyi duymuş ki? Laf işte. Seni diyor besbelli bir şey varmış gibi. Bizimkiler de büyüye soğandılar yeniden, hem de açık açık. Ben inanmam öyle şeye ama gene de siniri bozuluyor adamın. Belki gene de üstümde vardır. <laughs> Gördün mü? Allah Allah! Ne yapacağım ben şimdi bunu? Bismillahirrahmanirrahim. hep böyle gezmeye gitti insan. Dans edebilir miyiz? Ee, kalksana kız, bilmem ki. Aman ne varmış bilecek? Buyurun. Gelsene kız, ne diliyorsun? Hadi kalk. Vallahi bilmiyorum Aman ben. Ne evde yalnız, ben gitsem diyorum. İyi, götüreyim seni. Hayır, hayır, çıkalım. Yürürsün, sonunda oğlanın yuvasını yıkacak. Karın bizi yan yana görse ne düşünür? Saçını başını yolar senin kolay yolması. olması. <laughs> Senden bana hatıra olsun bu. Olsun. Sen istersen. İsterim. Niye istemeyecekmişim? Bir Samsung versene şuradan. Fabrikaya mı? Fabrikaya. Fabrikaya mı? Dün gece gözüme uyku girmedi. Kalemi aldım ya senden. Oturdum şiir yazdım ama göstermem. Bir gösterme dünyayı yıkarım valla. Dua gibi işte, hem sana layık değil ya... ...senin hatıra verdiğin kalemle yazdım. Sonra okursun. Ölümü ...Cemal'in durur... ...içimin ateşi kalbime vurur. Bana hiç kimse böyle yakınlık göstermedi. Hiç kimseden görmedim. Sigara içme, canına yazık dedin ya... ...şaşırdım. Düşündüm çok. O vakit girdin aklıma. Beni öyle düşünmen çok hoşuma gitti. Şu kalemi kattığın vakit... ...Ben hiç öyle ummadıydım. Nasıl yaptıysam bende, birden atıldım işte. <laughs> Beni yakalayan'a yüz lira! Abov, oh, yetişti oh! Yetişti ya! Hoppa! Çıkar lan yüz kâğıdı! Beni yakalamazsan! Gel, buyur yakala! Ya, Durur muyum? <laughs> <laughs> Gördün mü? <laughs> Tazı gibisin valla! <laughs> ya işte öyle! <Gülüyor> <Gülüyor> <laughs> evet yani, <laughs> Demek arkanı dayadığın da bu herifler ha? He? Öyle mi lan? Bak şunu tepeleyelim. Yok olmaz etmeyin. Hi hiç, dudak boyası almadım mı kız ben sana eskiden? Utanmadan yalan söylüyorsun. Eskiden almadım mı ha? Konuştuğun lafa bak, utan el alemin adamından. Sen savuş git, biz eğleriz. Lafı büyütme. Gel aslanım, erkek erkeğe konuşalım. Dudak boyasını bırak şimdi, efendi ol biraz. Cebimde yılan var sanki benim. Çoluğu çocuğu kaçırıyor benden. Dudak boyası almamışım, eşarp takmamışım iş başına. Utanmasa donsuz gezdirdi beni diyecek. Doğru konuş. Rezilliğe gerek yok. Erkek adamsın sen, zorla güzellik olmaz. Dudak boyası almamışım. Almamışsan almamışsın arkadaş, unut gitsin. Pazarlık başladı, bana sorarsanız yarı yarıya bölüşürler Aygül'ü. Bana bak, hedepli konuş! Yahu boş verin, hadi evlere! Kızma, merak ettim seni. Sarhoşa güven olmaz. Birine yerine bir bıçak soksa... Sana bir şey diyeceğim. Ben bir rüya gördüm dün. Hayırdır inşallah? Bilmem ki. Anlatsana. Dur bakayım nasıldı. Senle ben evliymişiz de... ...birileri karşı duruyormuş. Ee? Evli değil de nişanlı mıydık tam bilemiyorum artık. Bir şeyler oluyor, bir türlü kavuşamıyoruz. Ben de aynı duygular için değil. Ama bir türlü açılamadım sana. Artık dayanamaz oldum, ne yapayım? Böyle bir yol buldum işte. Ben demesem senin diyeceğin yoktu. <laughs> ben buradan giderim. Az daha geleyim. Senden ayrılınca ölmüş gibi oluyorum. Görürler Cemal. aşkımız herkesin aşkını geçecek. Geçti bile. Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez. Ne dedin ne dedin? Beni senden başka hiçbir erkek tahrik edemez dedim ne olmuş? Beni biliyorsun değil mi? Bilmez olur muyum Cemal abi? İyi! O resim hemen vitrinden kalkacak. Anladın değil mi? Anladım Cemal abi. Cemal'i severim. Buluşmak istersen anahtarı vereyim. Benim istemem ne mi? Gelsene biraz. Ne oldu? O fotoğrafı ne zaman çektirdin? Hangi fotoğrafı? Vitrine koymuşlar. Gelen giden bakıyor. Fabrika için çekinirken ne bileyim ben. Kızdın mı? Bana ne? Keyfine bak sen. Dur hele. Resmin ne keyfi olurmuş ki? Adı Feride olan birine bak sen. Alakamı kestim. Fabrikada öyle demiyorlar ama. Vereyim adresini git sor. Niye soracakmışım bana ne lazım? İyi canım ne lazım? Tabii ne lazım beğenemedin mi? Beğenmedim. İyi öyleyse. Bela mısın lan? bir adam görüyorum. Uzun boylu, yakışıklı. Kim kız bu zilli? Aman ne bileyim lider abla. Benim falım yalan söylemez. Sen kocanı bırakıp bu adamla beraber oluyorsun. İyice garantilemeden kendine bir şey ettirme kız. Ellettirmeyeyim dur hele. Koklat ama verme. Yakıp yakıp kavurursun. Etmesini becerirsen ben sana bir öğretirim ki kız. Öğretsene oh lider abla. Keşke gece olsaydı şimdi. Niye? Gündüz ışığında utanırım ben. Utanınca daha çok heves ediyorum sana. Sen elleme, ben kendim soyunurum. İyi, soyun öyleyse. Niye soyunmadın? Önce sen soyun. Utanma.